Sıcak renkli, pastel tonlarda bir çocuk odası. Anne ve üç yaşındaki çocuk yerde halının üstünde oturmuş. Karşılarında büyük bir ayna var. Odada oyuncaklar ve çocuk kitapları dağınık halde.
Aynanın karşısına geçin ve birlikte eğlenceli yüzler yapın.
Anne dilini dışarı çıkarıyor, çocuk da aynaya bakarak onu taklit ediyor. Aralarında göz teması var, çocuk meraklı bakıyor.
Ağzınızı açın, dilinizi çıkarın. Çocuğunuz sizi aynadan izleyerek taklit etsin.
Anne miyav diyor, çocuk kediyi taklit eder gibi ellerini yukarı kaldırıyor. Yanlarında oyuncak bir kedi var.
Hayvan seslerini deneyin. Miyav, hav hav, me gibi.
Anne ve çocuk sırayla üzgün, şaşkın, komik yüzler yapıyor. Aynadaki yansımaları net bir şekilde görünüyor.
Kim daha komik yüz yapacak? Bu oyun hem eğlenceli hem geliştirici.
Anne ve çocuğa sarılıyor. İkisi de gülümsüyor. Ekranda yazı beliriyor. Her gün beş dakika. Dil gelişimi için aynadaki en güzel arkadaş siz.